Herkese selamlar. Şimdi otelden çıkışımızı yaptık. Şu an odaklanmıyorum. Şimdi otelden çıkışımızı yaptık. Ee, Kelebekler Vadisi'ne gidiyoruz. Değil mi?
Kelebekler Vadisi mi?
Nereye gidiyoruz?
Peri bacaları.
Peri bacalarına gidiyormuşuz.
<laughs>
<laughs> Peri bacalarına gidiyoruz. Otel çok güzeldi. Her şey iyiydi. Şu an tekrar ediyorum her şeyleri. Neler konuşulabilir bilmiyorum.
Ee, buradan bir dakika dur bekle.
Şimdi burada arada bir geniş, geniş ya yol, buranın giden yol kötü bir yolu var. Şöyle. Şimdi direkt otelin karşısından geçiliyor. Normalde yürüyüş yapılarak da buraya gidilebilir ama toz, toprak, yani burası yürüyüş yapılacak gibi bir yer değil. Sol tarafta da burada da üzüm bağı var bak.
Değil mi? Diyorum.
Üçhisar'dan peri bacalarına doğru gidiyoruz. Bizim otel şuralardaydı. Oteller orada ol, olmuş burada. Yani o tarafta gördüğüm kadarıyla. Ve bu vadinin içerisinde altlarda kayalıklar ve kayalıkların içerisinde oyulmuş yerler var. Daha yakınlaştıracağım kamerayı ve göreceksiniz. Muhteşem bir görüntü var burada. Bulunduğumuz yerden ayrıldık. Aşırı bir rüzgar var. Drone'u uçurmaya çalıştım. <laughs> Başka yerlere doğru uçmaya başladı. Öyle olunca çok fazla bir çekim yapamayacağız. En iyisi biraz ileriye gidelim. Peri bacaların olduğu yere geçelim diye. Şimdi yolu takip ediyoruz. Buranın yolu kötü bir yol. Araba dışında gelmek görebilir. Ee, şimdi bakalım. Devam. Peri bacalarının oradayız. Şöyle göstereyim.
Elif, buranın hikayesini anlatmak ister misin?
Hikayesi şu. Çok eski zamanlarda böyle devlerin yaşadığı dönemlerde işte devlerle insanlar arasında bir böyle bir şey varmış. Savaş halindelermiş. Ve insanlar çok korkuyormuş devlerden. Bir tane o dönemin işte e, kralı da e, insanlara yardım etmesi için, devlerden korunmaları için perilerle anlaşıyor. Periler de e, devleri tekrar geri dönmeye ikna ediyor diye hatırlıyorum. Bu işte dağlara. Ondan sonra devler, insanlar, periler barışıyorlar neyse bu kralın da desteğiyle. Peri bacalarında da insanlar o mağaraların içinde, e, peri bacası görünümlü mağaraların içinde yaptıkları evde yaşıyorlar. Devler yine dağlarda yaşıyorlar. Periler de o e, peri bacalarının tepesindeki e, küçük yerlerde yaşıyorlar. Mutlu mesut yaşamayı sürdürüyorlar. Hikayesi bu. Ama tabii e, gerçekte ne? Burası, bu yapılar hep buzul çağlarından kalmış diye hatırlıyorum. Böyle de eski hani coğrafi olarak da çok eski bir bölge. Tarihi anlamda da çok eski bir bölge. Bu kadar.
Evet, şu an şu an arabaya dönmek zorunda kaldık. Aşırı bir rüzgar var. Yine gazilerimiz.
Donmuş bir şekilde.
Aynen, çok çok aşırı rüzgar var. Buraya tekrar geliriz yani, değil mi? Tekrar geliriz.
Aynen.
Fakat sıkıntı ee, rüzgardan dolayı drone'u da uçuramıyorum. Drone hareket ediyor. Birkaç tane drone görüntüm var ama yakaladım. Güzel bir fırsat vardı fakat rüzgar her şeyi değiştirdi. Fakat bu şunu da gösteriyor. Hani buradaki taşlar demek ki bu kadar kuvvetli rüzgarın sürekli maruz kalmasıyla aşınmış ve bu e, bilim adamı oldum şu an ya. Açıklamaya bak. Evet, ben ben çözdüm bu işi.
Büyük resmi gördüm.
<laughs> Büyük resmi gördük.
<laughs>
<laughs> Yani bu, bu iş böyle yani, başka bir başka bir şey diyemez yani bana kimse peri gelmiş de yok.
Bugün burada büyük resmi gördüm. Uzaylılar yaptı falan.
Yok. Yok devler gelmiş de şu da bu da yok. Bu iş rüzgar yani, bilim. Ya tabii işin şakası ama gerçekte de böyle. Taşların hani yontulması bu rüzgarla olmuş zamanla. Yine bu video kısa olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.